Limonlu profiterolü deniyorum. Hayırdır bir esneme tuttu ya. Bu paketlerde öyle bir tuhaf yapıyorlar ki ömrümden ömür gidiyor bunu açana kadar. Neyse bir güzel poşet geldi de gönlümü aldılar. Tadına baktım da böyle bir ekşilik yeni gördüm. Üç gün su içerim. Hadi ben mutfağa. Evde on liraya hazır pide yapıyorum. Önce ekmeği keseyim, içini çıkarıyorum. Sonra da kaşarlı sucuklarını düzeyim. Şimdi de yağını süreyim etrafa. Hemen fırına beş dakika verip çıkaracağım şimdi. Bunu restoranda yeseniz üç yüz bin lira ha. Çıtır çıtır.